बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Senden biraz para istedim, tatlım, spor salonu ücreti vermek zorundayım.
Senin saçmalıkların için param yok.
Neden sende yok?
Bende yok dediğimde bende yok.
Bunu oğlum Ali'ye açıklayacağım. Benim payımı vermediğini.
Ali veya babasıyla yap.
Belki babası sensin.
Evet, her neyse.
Her neyse. Ne? Benim karakterime vurdun.
İstediğin kadar oyun yap. Sana para vermem. Bu saçmalık, yaşlı at, kırmızı dizgin.
Bu yaşlı atı kim söyledi, kırmızı dizgin? Yaşlı insanlar benim düşmanım olacak.
Düşmanın süper uygun.
Süper fit, tam bir giy davulu gibi görünüyorsun. Süper fit.
Ne dedin?
Hiçbir şey. Bana para vermeyin, oğlum Ali'den alırım. Ve her neyse, güzelliğimden ve zindeliğimden asla vazgeçmem.
Bunu yapamazsın.
Ne?
Benden daha fit olmak istiyor. Bunun olmasına nasıl izin verebilirim?
Ne oldu, neden asık suratla oturuyorsun adamım, sadece söyle.
Sana ne anlatmalıyım? Sorma dostum.
Tamam, sormayacağım, yarın görüşürüz.
Tamam, beni dinle.
Kendin söyledin, sorma.
Dostum, ben çok endişeliyim.
Neden, şimdi ne oldu?
Dostum, aslında ailem Ushna ile evlenmemi istiyor.
Şimdi kim bu Ushna?
O birisi. O benim amcamın kızı.
Bu arada, bana bir şey söyle. Ushna'nın görünüşü nasıl? O nasıl insan?
Evet. Her açıdan.
O iyiyim, bir bakıma.
Peki sorun ne adamım, neden bu kadar üzgünsün?
Bablo arkadaşım, ona baktığımda kalbim. Hiçbir şey olmuyor, adamım.
Abi filmlerde oluyor, gerçek hayatla alakası yok.
Abi ben filmlerden bahsetmiyorum. Öyle hissetmiyorum. Bu onun için kalbimde olmalı.
Ve bu önemli şeyin ne olduğunu söyleyebilir misiniz?
Dostum şimdi. O kadarını bilmiyorum ama. Elbette biliyorsun o. Kalbimde. Hissettiğim şey başkası için.
Kimin için?
Chandni için.
Şimdi kim bu Chandni?
Arkadaşım. Rahmetli amcamın kızıdır.
Bir yanda rahmetli amcanızın kızı, bir yanda diğer taraf amcanın kızı. Birini gördüğünde kalbin atıyor ve kalbin durduğunda diğerini görüyorsun. Tehlikeli bir şey kokusu alıyorum.
Koku.
Evet, bitmeyen bir savaşın kokusu.
Seninle konuşmak gereksiz.
Çünkü sen gereksiz adamsın. Tamam, ben çıkıyorum, kendine iyi bak.
Nabila, Ali ile konuştun.
Sana kaç kez söyledim, bana nabz de.
Evet, Nabz. Ali ile konuştun.
Mesele bu. Şimdi benim gibi konuşuyorsun. Tamam. Ali'ye sordum.
Peki o ne dedi?
Çok hızlısın.
Bırak onu, bana Ali'nin ne dediğini söyle.
Ali hiçbir şey söylemedi.
Ne, reddetti?
Numara. Hayır. İnkar etmedi, itiraf da etmedi. Oğlumu tanıyorum. Sessizliğinde bile, onun anlaşması.
Yahu. Gerçekten.
O çok bitti. Tıpkı annesi gibi.
Uşna, abartma, bak beni insanların önünde küçük düşürdün. Anne, çok mutlu ve çok heyecanlıyım. Kızım, Ali'yi çok seviyor. Bak, ne kadar mutlu.
Ali çok tatlı. Tıpkı annesi gibi.
Evet. Bu arada bunu söyleyerek kalbimi mutlu ettin, şimdi biz erken nişan ve evlilik geciktirmemeli.
Tamam.
Tamam, sana anlatayım. Bir şey düşündüm, neden adam ve Chandni'yi meşgul etmeyelim? Uşna ve Ali ile. Uşna gittikten sonra ben yapayalnız olacağım ve eğer sonsuza kadar bizimle kalırsa buna bayılırız. Evde kal ve Bahu olacak.
Gelin veya hizmetçi.
Şimdi salona gitmeliyim. Benimle yürümek istiyorsan.
Evet, yürüyeceğim.
Tamam, hadi gidelim.
Sen. Neden beni gördüğünde hep kaçıyorsun?
Yolumu bırak, içeri gireyim.
Eğer bırakmazsam.
Yani beni yapmamam gereken bir şeyi yapmaya zorlayacaksın.
Tamam. Böyle. Ne yapacaksın? Yine de bak. Sadece birkaç gün kaldı. Bundan sonra yapacaksın. Ne diyeceğim?
Böyle bir şey olmayacak. Benim rızam olmadan kimse hayatıma karar veremez.
Senin hayatın yok. Yapacaksın. Ben. Annem diyecek.
Bu imkansız. Elimi bırak.
Ayrılmak için öksürmedim.
Elimi bırak. Elimi bırak dedim.
Adem. Ne yapıyorsun? Chandni'nin elini bırak. Ve tüm bunlar nedir? Chandni'yi açıklamaya çalışıyordum. Neyi açıklamaya çalışıyordun? Chandni sadece benim ve benim kalacak. Saçmalamayı kes, git buradan. Yazık sana. Chandni'ye böyle bir tavır takınmak, bugünden sonra böyle bir şey yaparsan daha kötü olur. Bundan daha. Defol buradan, utanmaz, dışarı. Merak etme canım. Buradayım. Korkma. Buradayım. Ağlama canım. Ağlama.
Onu öldürdüm, kahretsin. Aslamu alikum baba. Barış seninle olsun. Baba, ihtiyacım var. Seninle bir şey hakkında konuşmak. Evet yap. Ama söz veriyorsun. Beni sabırla dinleyeceksin ve anlayacaksın.
Bak. Konuşmadan önce bir temel oluşturuyorsun. Sinirleneyim diye. Hayır baba, onu kastetmiyorum. Ya da olmayacağım ne demek istediysen, konuş, kızılacak bir şeyse, olacağım. Evet tamam iyi. Baba. Aslında. Evliliğim hakkında konuşmam gerekiyordu. Niye ya? Ne oldu? Evlenmek istemiyorsunuz ya da Dubai'de bağlılığınız var. Hayır baba, öyle bir şey yok. Beni dinle. İyi, söyle. Baba ben bunu istiyorum. Hayatımın en önemli kararı. Ben kendim yaparım. Bu ne anlama geliyor? Yani, ben. Eşim. Kendimi seçmek istiyorum. Bütün bunları nasıl yapabilirsin? Bu soru ne baba? Neden yapamıyorum? Önce evli misin? Tabii ki hayır baba. Peki bu fikir nasıl ortaya çıktı? Kendin karar vereceğin. Bak. Bunun için deneyime ihtiyacın var. Ve araştırmaya ihtiyaç var ve istemiyorum. Bana ne olduğunu. Benim oğlumda da olabilir. Bu ev değil. Peki o zaman, ne demek istiyorsun? Annenle evlilik, Meo gibi biriyle. Bir alamettir. Yoksa bin kız benim için ölmeye hazırdı. Evet baba. Şimdi o kızlar gerçekten ölmüş olurdu. Bu ne anlama geliyor? Hiçbir şey baba, ben sadece. Neyse. Bunun için fazla endişelenme. Senin için kim daha iyi ona kendim karar vereceğim. Ama baba, yeterlik. Söylemem gerekeni söyledim. Yani bu senin son kararın. Bu benim ilk ve son kararım. Ruh halimi mahvetti.
Ne yapıyorsun?
İftar hazırlıkları.
Biliyor musun? Orucum çok iyi gidiyor.
Maşallah. Bu çok güzel bir şey.
Bana sormayacaksın, neden bu kadar iyi gidiyorlar?
Niye ya?
Ali yüzünden. Biliyor musun? O hayatıma girdiğinden beri kendimi unutmuş gibi hissediyorum. Aç ya da susuz hissetmiyorum, hiçbir şey. Düşünsene, hiçbir şeye tahammül edemeyen o kız. Açlık düşüncesi yok. O çok tatlı, çok güzel.
Allah seni ve Ali'yi sonsuza kadar mutlu etsin.
Evet. Ve seni kardeşimle mutlu et. Bu arada, çok şanslısın. Bulduğun için. Kardeşim gibi çok yakışıklı ve gösterişli bir adam. O kadar çok kız ölüyor ki. Ve o, senin yüzünden ölüyor. Ve ayrıca tüm kalbi ve ruhuyla. Yakında ikimizin de evliliği olacak. Bu arada bana hiç iftar yapmıyorsun.
İyi.
Ali bana çok iyi bakıyor. Çok şanslıyım. Hadi, sen hazırlan, benim de hazırlanmam lazım, hoşça kal.
Ey Nebila! Neredesin? İftar vakti geldi. Neredeydin? İftar vakti geldi. Şey nerede? Yenecek şeyler, yenecek şeyler. Orucu geç açmak. Tüm ödülleri ortadan kaldırır. Köri nerede? Ekmek nerede?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Yasin. Arapça tilavet.
Amca, sen beni çağırırdın, gelirdim.
Kızımın odasına gelemez miyim? Maşallah.
Amca ne zaman istersen odama gelebilir.
Canım, seninle çok önemli bir şey konuşmam gerekiyordu, o yüzden geldim. Geldi sevgili ben. Rahmetli babana söz verdin. Artık hayatında hiçbir belanın olmasına izin vermeyeceğim. Tutacağım. Her dertten uzaksın. Canım, ben de aynısını yapacağım, sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Amca dayı. Bütün bunları neden düşünüyorsun? Ben de bu evin bir üyesiyim. Ben bu evin bir parçasıyım. Ve eğer biri bana bir şey söylerse, o yüzden görmezden geliyorum. Bu ailenin benim üzerimde her hakkı olduğunu. Kimseye karşı bir şikayetim veya şikayetim yok.
Hasta ebeveynlerinin hasta kızı. Tamam iyi. Kızın rolü annenin eğitimini gösterir. Chandni canım, tıpkı annen gibisin. Sen de benim namusumsun.
Ve sen benim canımsın amca. Şimdi sen benim annemsin. Ve babam da.
Ben öyleyim. Chandni canım. Mutluluklar dilerim. Kimsenin onu senden almasına izin vermem. Hatta, eğer onlar benim çocuklarımsa. Canım ben sustum. Ancak. Çaresiz değil.
Merhaba.
Usna, sen.
Neden beni her gördüğünde şok oluyorsun?
Hayır öyle bir şey yok. Aslında sen. Aniden gel bu yüzden. Sadece biraz garip geliyor.
Ben öyle bir şeyim ki. Anlaşılmaz, eşsiz.
Evet. Bu sensin.
Bana bir şey söyledin.
Numara. Hayır. Lütfen söyle, neden geldin, her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda, bugün alışverişe gidiyoruz.
Bu arada. Bu plan ne zaman yapıldı?
Az önce karar verdim, o yüzden bir plan yaptım, hadi alışverişe gidelim.
Ama Ushna.
Hayırlar ya da amalar yok, sen ve ben alışverişe gidiyoruz.
Ushna günlerdir yorgunum. Bir şey yapacağız. Yarın için plan yapalım. Ne diyorsunuz?
Hayır, sen ve ben bugün alışverişe gidiyoruz ve şimdi gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi, doğru görünüyorsun, hadi adamım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ahmet Bay hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünelim, karar verelim. Bence Ali için Ushna'dan daha iyi bir kız olamaz.
Bunu kalbimde söylüyor. Ushna Mali için yapıldı.
Oğlumu iyi tanırım. Modern ve eğitimli kızlardan hoşlanır.
Sevdiğini nereden biliyorsun?
Baba oğlunun gözlerini okur.
Sen, bir Aristoteles.
Astrolog denir.
Her neyse.
Kayınvalide uzman. Evet, katılıyorum bu ilişkiye.
Eğer öyleyse, hemen bir nişan planlayın.
Evet, tabii ki, iyilik yapmak için neden geç kalalım? Bundan daha iyi ne olabilir ki? Öz kardeşimden. Başka bir ilişki olacak.
Siz ikiniz fazla çeviklik göstermiyorsunuz. Önce oğlum Ali'ye sor.
Kabul edersem, Ali kabul eder. Sen, baldız. Hazırlanmak.
Assalamu alaikum.
Velikum selam. Maşallah. Vay. Sen duaları yerine getir.
Allah'a şükür.
Bu arada Ushna. Ayrıca duaları da gözlemlemelisiniz.
Okuyorum, bazen özlüyorum.
Bu arada, bir şey söyleyeyim. Chandni'de senden çok etkilendim. Kişiliğindeki kararlılık. Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ali, artık gitmelisin. Neyse, biz çok eğlendik. Çok dolaşmak, çok alışveriş, yorgun olmalısın.
Numara. İyiyim.
Sana söylüyorum, bütün bunları bana ver. Nokta nokta nokta. Gidiyorsun, yorulmuş olmalısın. Gitmelisin, tekrar buluşuruz, bırak seni dışarıda bırakayım. Evet. Hadi gidelim. Hoşça kalın.
Chandni. Herkesin önünde daha iyiymiş gibi davranma.
Öyle bir şey yapmadım.
Evet, hiçbir şey söylemedin, her şey kendi başına olur.
Öyle bir şey yok.
Sadece benimle tartışma ve ben yine de tüm bu çantaları almak için odama gideceğim.
Gerçekten çok güzelsin.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Chandni, senden gerçekten etkilendim. Kişiliğindeki kararlılık. Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi gitmelisin. Neyse, biz gezerken çok eğlendik o yüzden. Çok, çok alışveriş. Yorgun olmalısın.
Uzma, sen ve Ushna arasındaki ilişki hakkında benimle konuştu.
Ne?
Chandni kız. Eşim şeklinde görmek istiyorum.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।